bazı ifadelerde bulunmak istiyorum. 17 Aralık tarihinde 17 Aralık tarihinde yapılan operasyon dosyasında şahsımı rencide edecek veya izah edemeyeceğim hiçbir husus yok. Ancak Sayın Başbakan'ın istediği istediği bakanla çalışmak veya istediği bakanın görevden almak en tabii hakkıdır ve yetkisidir. Ancak Sayın Başbakan'ın istediği bakanla çalışmaz veya istediği bakanı görevden almak en tabii hakkıdır ve yetkisidir. Fakat rüşvet ve yolsuzluk ifadelerinin bulunduğu bir operasyon sebebiyle istifa ediniz ve beni rahatlatacak deklarasyon yayınlayınız şeklinde tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum. Fakat rüşvet ve yolsuzluk ifadelerinin bulunduğu bir operasyon sebebiyle istifa ediniz ve beni rahatlatacak deklarasyon yayınlayınız şeklinde tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum. Soruşturma dosyasında etmiyorum çünkü soruşturma dosyasında var olan ve yasalara uygun olarak onaylanan imar planlarının büyük bir bölümü Sayın Başbakan'ın talimatıyla yapılmıştır. Bu minvar Bakanlıktan ve milletvekilliğinden istifa başlıyorum. Ancak bu milleti ve bu rahat etmek için Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor. Yüce milletimize saygılar. Sunuyor. Sayın Bayraktar, Alo? bu tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum. Cümleniz, cümlenizi biraz ayrıntılandırmak ister misiniz? Bu baskının e, mahiyetine ilişkin nasıl bir bu telkin gün, oldu? Bugün, Kendi inisiyatifiniz nedir? Bugün e, bize işte iki metin gönderildi. Bir tane istifa işte, metni, bir tane de deklarasyon metni. Yani e, ben tabii ki farkımı rahatlatmak isterim ama e, böyle bir e, durumda bu işin yanlış olduğunu ifade ediyorum ee, ve hayırlı olsun diyorum. Peki Sayın Bayraktar çok teşekkür ediyoruz. Gelişmeleri izleyicilerimize...